Gara operasyonunun ardından bütün dikkatlerin çevrildiği Sincar'da askeri hareketlilik olağanüstü arttı. P K K terör örgütü ve Haşdi Şabi milisleri bölgede var olan güçlerini takviye ederken bir hamlede Irak ordusundan geldi. P K K'yı artık bölgede istemeyen Irak, sekiz bin dört yüz kişilik takviye gücünü Sincar sınırına sevk etti, talimat bekliyorlar. Türkiye, yaşanan son olayların ardından Irak Başbakanı Mustafa Kazımi'ye Sincar'ın terörden arındırılması ile ilgili kararlılığını bir kez daha iletti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlılık mesajı sonrası kurmaylarıyla özel bir görüşme gerçekleştiren Irak Başbakanı Mustafa Kazımi, sekiz bin dört yüz kişilik takviye gücün Sincar bölgesinde konuşlanması kararını aldı. Bağdat hükümetinin aldığı karara binaen sekiz bin kişilik on beşinci Kolordu askeri Sincar'ın kuzeyine yerleştirildi. Türkiye, Irak, Suriye sınırına konuşlanan Kolordu bünyesinde beş tank, zırhlı araçlar ve on beş top bulunuyor. Bu birliklere yirminci Kolordu bünyesindeki dört yüz özel kuvvet mensubu da destek veriyor. Musul'a bağlı Sincar bölgesi ve çevresinde konuşlandırılan on beşinci Kolordu askerlerine Türkiye'nin başlatacağı askeri operasyon durumunda Bağdat'tan gelecek emri bekleme talimatı verildi. Türkiye Gazetesi'nin Iraklı güvenlik kaynaklarından aldığı bilgilere göre Sincar'a yerleştirilen Irak Federal Ordusu askerlerine Haşdi Şabi'nin Sincar'daki faaliyetlerini de yakından izleyin denildi. Irak ordusundan önce İran destekli Haşdi Şabi'ye bağlı sekiz bin militan bölgeye gönderilmişti. DAEŞ'e karşı sivil milis yapılanma olarak Irak'ta Şii milis yapılanma olarak kurulan Haşdi Şabi yöneticileri Türkiye aleyhinde birçok açıklama yaptı ve Türk ordusuna muhtemel bir Sincar operasyonunda karşı koyacakları beyanında bulundu. Birleşmiş Milletler gözetiminde iki bin yirmi yılı dokuz Ekim tarihinde Bağdat'ta Sincar'ın siyasi, askeri ve ekonomik durumu ile ilgili bir anlaşma imzalandı. Bağdat hükümeti ve bölgesel yönetim arasında varılan anlaşmayla P K K'nın tamamen bölgeyi terk etmesi, Sincar'da Peşmerge, Irak hükümeti ve yerel unsurların katılımıyla yeni bir siyasi, askeri, ekonomik yapı kurulması kararı alındı. P K K bu kararı tanımadığını açıkladı ve aradan geçen beş aya rağmen bu anlaşmada ilerleme kaydedilemedi. K D P yönetimi varılan anlaşmaya rağmen P K K'nın Sincar'dan çekilmediğini resmen duyurdu. Bölgesel Yönetim Başbakanı Mesut Barzani, P K K militanları yalnızca birkaç saatlik kıyafet oyunu sahneledi, Sincar'dan çekilmediler dedi.
Gara operasyonunun ardından dikkatlerin çevrildiği Sincar'la ilgili dikkat çeken bir açıklamada K D P Sincar sorumlusu Vahit Bakozi'den geldi. Bakozi, P K K'nın Sincar'da sahte kimlik oyununda başvurduğunu, Sincar'la ilgisi olmayan kişilere sahte kimlik dağıttığını, bu yolla kendi militanlarına, onların ailelerine ve bölgeye taşıdıkları sempatizanlarına meşruiyet kazandırmaya çalıştıklarını söyledi. Vahit Bakozi, P K K bölgede mezhep ve aşiret çatışmasının zeminini hazırlıyor. Sincar'a P K K'ya yardım için geldim ve diyen ve bölgeyle ilgisi olmayan yabancılara yerel statü sağlayan kimlik veriliyor. Bu yolla yeni bir Ezidi, Arap, Kürt çatışması çıkartmak istiyorlar. Bu tahrikler yanında Sincar, Hanesor aksında yeni bir silahlı güç oluşturuyorlar, dedi. Sincar neden önemli? Musul ili sınırlarında yer alan Sincar, iki bin dokuz yüz otuz kilometrekare yüzölçüme sahip. Önemli oranda dağlık alandan oluşan Sincar'da nüfusun yüzde doksana yakın kısmı da Ezidilere ait. DAEŞ terör örgütünün iki bin on dört yılında ele geçirdiği bölge, iki bin on beş yılında Irak hükümeti, Peşmerge, A B D P K K ittifakıyla DAEŞ'ten temizlendi ve P K K'ya teslim edildi. A B D'nin bir dönem geçici askeri nokta inşa ettiği bölgede Y B Ş adıyla örgütlenen P K K çok sayıda katliama imza attı. Sincar hattında yer alan ve Suriye-Kandil bağlantısının sağlandığı Yarubiye sınır kapısı Sincar'a özel bir nitelik kazandırırken, bu koridorun kontrolünü elinde tutan P K K, silah, insan ve uyuşturucu ticaretinden milyonlarca dolar gelir elde ediyor. Haber yedi yazarı Taha Dağlı, A B D ve İran'ın desteklediği terörist grupların Sincar'da nasıl faaliyetler yürüttüğünü köşe yazısında aktardı. Sincar uzun süredir gündemde. Bu bölgeye olası bir harekat P K K teröristleri kadar belki onlardan daha da fazla İran destekli Haşdi Şabi militanlarını telaşlandırıyor. Sincar, Türkiye sınırına yakın olmakla birlikte Irak'tan Suriye'ye geçiş güzergahında bulunuyor. iki bin on dörtte DAEŞ terör örgütünün işgalindeydi. DAEŞ o dönem işgal ettiği Irak'ın Musul kentiyle Suriye'de o dönem karargah olarak kullandığı Rakka kenti arasındaki bağlantıyı Sincar üzerinden sağlıyordu. iki bin on beşte Peşmerge Sincar'a operasyon için harekete geçmişti. Peşmerge kuvvetleri Sincar üzerinden uçan A B D askeri helikopterleri tarafından engellenmiş, tüm olup biten El Cezire televizyonu kameralarına yansımıştı. Yani Sincar, A B D'nin de tasarruflarının olduğu bir bölge. Sonrasında Suriye'de birçok kentte olduğu gibi Sincar'da da DAEŞ işgali yerini P K K işgaline bıraktı. Şu anda bölge P K K işgalinde tutuluyor. Ancak P K K tek başına değil. Ezidilerden kurulu P K K unsuru olan iki bin teröriste sahip Y B Ş ile İran destekli Haşdi Şabi militanları da orada. Bölgede toplam yedi silahlı grup bulunuyor.
Sincar'a operasyon denildiği an P K K terör örgütü İran'ın eteğine sarılıyor. Bu son süreçte de aynısı oldu. Gara Harekatı ile birlikte Sincar gündeme gelince P K K'nın Irak'taki siyasi uzantısı olan ve Irak Meclisi'nde milletvekili olarak bulunan teröristler İran destekli Şii siyasi partilerin kapısını çaldı. P K K'lı Özgürlük Hareketi eş başkanları Mihemet Abidullah ve Neriman Ehmet, Bağdat'ta Nuri Maliki'nin partisi başta olmak üzere önde gelen Şii partileri ziyaret etti, Türkiye'nin olası operasyonlarına karşı Haşdi Şabi'nin desteğini istedi. Hemen sonrasında Irak'taki İran'a bağlı silahlı ve siyasi gruplar Türkiye'ye karşı kampanyaya başladı. Mesela Haşdi Şabi olur da Türk askeri Sincar'a operasyon yapar diye Gara Harekatı sonlanır sonlanmaz Sincar'a takviye birlikler gönderdi. Musul, Necef ve Kerbela'dan üç ayrı Şii milis tugayı mevcut Haşdi Şabi militanları ve P K K teröristlerine destek amacıyla Sincar'a konuşlandırıldı. Haşdi Şabi Bedir Güçleri Tugay Komutanı Abbas Ali, tehdit savuran her güce karşı duracağız dedi. Haşdi Şabi Genelkurmay Başkanı Ebu Fedek, Türkmen kenti Telafer'de Türkiye bizim gücümüzü görecek diye açıklama yaptı. Aynı süreçte Irak'taki İran destekli Şii milis gruplardan Nuceba hareketinden de Türkiye'ye karşı açıklama geldi. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak topraklarındaki ihlallerine devam ederse sert ve acımasız bir şekilde yanıt vereceğiz denildi. Irak'taki İran yanlısı Şii siyasi gruplarda Sincar konusunda alarma geçti. Fetih Koalisyonu Milletvekili Hamit El Musevi, Haşdi Şabi güçleri Türklere anında ve şiddetli bir şekilde cevap verecektir diye tehdit savurdu. Sincar denince P K K'dan önce ayağa fırlayan ve ağızlarından salyalar akarak Mehmetçiğimize tehditler savuran P K K koruyucusu Şii terörist yapıların İran Devrim Muhafızları Komutanı Kasım Süleymani tarafından kurulup bölgeye salındığını belirtmekte de fayda var. Sincar, P K K ile İran destekli Şii teröristlerin işgalinde. Bölgedeki A B D tasarruflarını da unutmamak gerek. A B D'nin Irak'taki diplomatik ve askeri misyon şefleri sık sık Sincar'ı ziyaret ederler. A B D askerlerinin ve onların himayesindeki P Y D, P K K'nın Suriye-Irak geçişleri için Sincar stratejik bir bölge. DAEŞ sonrası Sincar'ın P K K işgaline bırakılmasına da A B D sessiz kalmış, bir başka deyişle bu durumu desteklemişti. İşin en ilginç yanı ise sözde birbirlerini düşman olarak tanımlayan A B D ile İran.